Sahabe-i kiram efendilerimizden bir zat bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek düşündükçe içini kemiren ve dünyayı kendisine dar eden bir düşüncesini ona arz ediyor. Diyor ki ya Resulallah, ben sizi kendimden, ailemden ve çocuklarımdan daha çok seviyorum. Bazen evimde oturuyorum, hatırıma geliyorsunuz da derhal mübarek yüzünüzü görmek için size koşuyorum, hasretinizle yanıp tutuşuyorum. Aklıma geliyor, ben öleceğim, siz de öleceksiniz. Ve Allah peygamberlere mahsus olan bir makamı size verecek, makamı Mahmud'u size verecek. Diyelim ki ben de cennete girdim. Orada sonsuza kadar sizi göremezsem ne yaparım ya Resulallah diye ağlıyor. Derde bakar mısınız ki Resulullah'ı göremeyeceği cenneti bile istemiyor. Kıymetli dostlar, adını duyunca salavata sarılan gönüller olarak bakın Allah Azze ve Celle hangi ayetini nazil buyurdu bu dert üzerine. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَف۪يقًا. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberlerle, şehitlerle, sıddıklarla ve salihlerle beraberdir. Onlar ne güzel arkadaştır.